La havle ya settar, bu ne tantana ya, seni başımıza kim saldı?
gibi enteresan şarkılar söyleyip zirveyi görmüş, acı çekmek için sevgilisinden ayrılıp ben mazoşistim demiş, son verdim kalbimin işine, aklım ermedi gidişine şarkısıyla zihnimizde özel bir yer edinmiş,
Son verdim kalbimin işine, aklım ermedi gidişine.
Alladı Pulladı şarkısıyla baş köşeye oturmuş,
Anladı pulladı iki lafın arasını, ellerin hatırına beni doladı.
70'lerde erotik dönem oyuncularından olduğu için biraz bizi üzmüş, İspanya'da hatta Hollywood'da bile sinema deneyimleri yaşamış, nice duygusal ve hareketli parçalarıyla baş köşeye oturup inmemiş, tayt giymeyi çok seven bir dönemin vamp kadını yerli Tina Turner'ın hikayesi bu.
Gülme komşuna gelir başına.
Türk pop müziği ve Türk rock müziğine getirdiği renkli yelpazesiyle sahnelere farklılık getirmiş, sadece şarkı söyleyen vokalistlerin aksine dönemin koşullarında bir ilki gerçekleştirerek dansçılarıyla çıkıp hem dans edip hem şarkı söyleyebilmiş, Alaturka gazino kültürüne rock müziğini getirmiş, sesiyle ve ilginç kıyafetleriyle de dikkat çekmiş, Türk pop rock müziğinin yerinde duramayan, asi, sıra dışı ve cesur şarkıcısı olarak bilinen bir kadın Seyyal Taner. Türk popunun, rock'ının ve sinemanın çılgın kadını Seyyal Taner 1952 yılında Şanlıurfa'da doğdu. Bir albay olan babası Farsça'da her 100 yılda bir dünyanın etrafında bir tur atıp başka bir yere giden, yerinde hiç durmayan yıldız anlamına gelen Seyyal ismini verir ona. Seyyal Taner henüz 4-5 yaşlarında bir çocukken ailesiyle birlikte İstanbul'a taşınır. İlkokulu bitirir bitirmez Amerikan Kız Koleji'ne başlar. Oradan da mezun olduktan sonra İstanbul Devlet Konservatuvarı'nda bale eğitimi alır. Ailesinden gelen bir müzik yeteneği de vardır Seyyal Taner'in. Bundan sebep 1965 yılında Şerif Yüzbaşıoğlu'ndan ders almaya başlar. Sadece sesine değil güzelliğine de güvenmektedir Seyyal Taner ve aynı yıl girdiği güzellik yarışmasında 3. olarak dereceye girer. Birkaç yıl sonra da aldığı eğitimler meyvesini vermeye başlar ve Kanat Gür Orkestrası'nda amatör olarak şarkı söyler. 1966 yılında sinemaya da el atar Seyyal Taner ve ilk filmi Hayati Hamzaoğlu ve Tamer Yiğit'in başrollerinde olduğu Anadolu Kanunu isimli yapım olur. Ardından Kara Güneş, Aslan Bey, Ölümsüz Adam, Kanlı Öç gibi filmler gelir. Filmlerle birlikte konserlere de devam eder. Çılgın makyajı ve kostümüyle, metalcileri aratmayan tarzıyla yürekleri hoplatır konserlerde. 70'ler hızlı başlar Seyyal Taner için. İstanbul'da bir konseri esnasında Los Bravos topluluğuyla tanışır ve müziğe olan merakını gören topluluk üyeleri İspanya'ya döndükten sonra bir müzikal filmde rol alması için Seyyal Taner'e teklifte bulunurlar. 1968 yılında İspanya'ya gidip filmde rol alır. Film çalışması esnasında Wild Rides isimli bir başka filmden daha teklif alır ve bu filmde de ufak bir rol oynadıktan sonra Türkiye'ye dönüp sinema çalışmalarına devam eder.
Ve birçok filmde vamp kadın rolleriyle dikkatleri üzerine toplar. Erotik furyanın zirve yaptığı yıllarda o da Feri Cansel, Arzu Okay gibi yıldızlarla aynı filmlerde yer alır. Bu tarzda ilk filmi Salih Güney'in ve Arzu Okay'ın başrolünü paylaştığı Benimle Sevişir Misin filmi olur. Ardından Katran Bebek, Beş Tavuk Bir Horoz, Şehvet Kurbanı Şevket gibi erotik filmlerde yer alır. Ancak sadece yetişkin filmlerinde oynamaz Seyyal Taner. Ömer Hayyam, Cengiz Han'ın Fedaisi, Hacı Murat'ın İntikamı, Kalleşler, Düşman gibi hem dini hem aksiyon hem de tarihi filmlerde yer alır. Yelpazesi oldukça geniştir. Aşk hayatı da oldukça hareketlidir. Bir gün iş adamı Tahsin Tuzder'le görüntülenirken başka bir gün gazino dünyasının genç ve tecrübeli playboyuyla görürüz onu. Başka bir zamansa müzisyen sevgilisi Ahmet Kemal Doğançay'la birlikte yaşamaya başlayacağını duyurur bize. Bu ilişkilerle magazin dünyasının gözbebeği olur. Hatta aşk ve seks üzerine söyleşiler yapar. Müziğe daha çok önem vermek isteyen Seyyal Taner, 60'lı yılların sonunda sinemaya ara verip Almanya'ya gider. Orada Los Bravos grubunun gitaristi Peter Harold'la bir evlilik yapar ve çiftin 1970 yılında Melanie isminde bir kızları olur. Ancak bu aşk 1,5 yıl sonra bitecek, ardından Seyyal Taner de Türkiye'ye dönüp kaldığı yerden devam edecekti. Seyyal Taner daha sonraları Selda Bağcan ve Arda Uskan'ın desteğiyle şarkıcılığa daha sağlam bir giriş yapar ve Emel Sayın'ın kadrosunda sahne almak için hazırlanır. Neşet Ruacan Orkestrası'yla Seyhan Karabay ve Sedat Avcı eşliğinde sahneye çıkar. Seyyal Taner'in repertuarı yabancı şarkılardan oluşur ve kapanış içinse bir tane Türkçe şarkı çalışır. Seyyal Taner'in ilk kez seslendirdiği bu şarkı Erkin Koray'ın Şaşkın isimli şarkısıdır. 1974 Haziran'ında ilk plağı Tanrı Şahidimdir Şimdi Sen Varsın yayınlanır. İlk 45'lik plağı Ali Kocatepe'nin yapımcılığını üstlendiği Bir Numara Plakçılık'tan çıkar. Aynı yıl başrollerini Neşe Karaböcek ve İzzet Günay'ın paylaştıkları Kısmet isimli filme konuk sanatçı olarak katılır ve burada Şimdi Sen Varsın'ı seslendirir.
Şimdi sen varsın, yaşamak güzel.
İlk plağın ardından ikinci 45'liği Nene Hatun Yalnızlığı Bir De Bana Soru yayınlar. Fakat yayınladığı ilk iki 45'lik çalışmalarıyla iyi bir çıkış yakalayamaz. 1975 senesinde Ali Kocatepe, Esmeray, İlhan İrem, Gökben ve Ertan Anapa ile birlikte Antalya Festivali'ne katılır. Ve burada söylenen parçalar Antalya'ya Koş ismiyle ayrı bir plak olarak yayınlanır. Yine 1975 senesinde profesyonel sahne çalışmalarına başlar ve ilk defa Lalezar Gazinosu'nda profesyonel olarak sahne alır. 1975 yılı sonlarından itibaren Seyyal, Seyhan, Sedat üçlüsü olarak sahne çalışmalarına devam eder. 1976 senesinde firma değiştirir ve Yavuz Özhacal plakçılığa transfer olur. Bu şirketten yayınladığı 3. 45'liği Son Verdim Kalbimin İşine Elveda ile beklenilen ilgiyi sonunda görür.
Yıllardır gülmedi yüzüm bir an.
Bu plağın devamı niteliğinde Kalbimi Affettim, Sarmaş Dolaş isimli kariyerindeki 4. plağını yayınlar. Önce kalbine son verdiren ve sonra da affettiren bu proje şarkılarının sözleri Ülkü Aker'e aitti. Aynı yıl başrollerini Cemil Şahbaz ile paylaştığı Çizmeli Kedi isimli film birçok ünlü ismi bir araya getirir. O isimlerden bazıları Zerrin Özer'in ablası Tülay Özer ve Asuman Maralman'dır. Yine bu dönemde Çizmeli Kedi filmiyle sinemaya noktayı koyar ve 2000'li yıllara kadar bir daha sinemada görünmez. Üçüncü 45'lik çalışması olan Son Verdim Kalbimin İşine ile büyük bir patlama yapmıştı. Yaptığı danslar ve şovlarla bir anda Türkiye'nin gündemine oturur. Son Verdim Kalbimin İşine, Kalbimi Affettim ve Gülme Komşuna plaklarıyla ardı ardına 3 tane altın plak ödülü alır. Erol Evgin şarkılarıyla şaha kalkan Çiğdem Talu ve Melih Kibar ikilisi 1977 senesinde Seyyal Taner'e 2 tane 45'lik hazırlar. Bunlardan ilki Norayr Demirci tarafından aranje edilen Gülme Komşuna Seni Çok Özledim, diğeri ise Timur Selçuk tarafından aranje edilen Sorma Neydi O, Neden Gelmedin'dir. 1978 senesi boyunca orkestrası İpucu Beşlisi'yle hazırladığı İşte Yeni Bir Gün Daha Bugün İlkbahar adlı parçasıyla TRT'de boy gösterir. Fakat bu parça plak kayıtlarına geçirilmez. Ancak 1979 yılında Asiye Nasıl Kurtulur'un değişik bir versiyonu olan Çırpınış isimli TRT tarihinin ilk TV müzikalini hazırlar. 1980 yılında Selami Şahin, Ahmet Selçuk İlkan ve Ülkü Aker destekli düzenlemelerini Osman İşmen'in hazırladığı ilk albümü Lideri yayımlar ve bu albümden sonra bir müddet suskunluk dönemine girer. 1981 senesinde Naciye isimli parçasıyla büyük bir çıkış yakalar ve hemen ardından Ele Güne Karşı isimli parçasıyla TRT ekranlarında boy gösterir. TRT'den gördüğü boykottan dolayı bu parçaları plak olarak yayınlamaz. Ele Güne Karşı 1984 senesinde Mazhar Fuat Özkan tarafından plak kaydına geçirilir ve grup bu parçayla büyük bir çıkış yakalar. Naciye ise 1984 senesinde Ahu Tuğba'nın Taçsız Kraliçe isimli filminin müziği olur. 1986 yılında sözü ve müziği Olcaytu Ahmet Tuğsuz'a ait Dünya isimli şarkısıyla Eurovision Türkiye elemelerine katılır. Fakat İlhan İrem ve Melih Kibar ortak bestesi Halle'yi seslendiren Clips ve Onlar grubuyla aynı puanı alır. Yarışmada 2 birinci olduğundan jürinin oyu 2 puan sayılır ve jürinin kararıyla Halle şarkısı birinci olur ve ülkeyi temsil eder. 1986 senesinde yıllar sonra ilk kez yeni bir albüm yapar. Albüm o dönemde daha plaklar tarih olmamasına rağmen sadece kaset olarak basılır.
Leyla isimli bu albümde sözleri Aysel Gürel'e ait Sen de Dans Et isimli şarkı hariç tüm şarkıların söz ve besteleri Olcayto Ahmet Tuğsuz'a aittir. Ayrıca Seyyal Taner, Naciye ve Dünya isimli şarkılarını da farklı versiyonlarla ilk kez bu albümde yayınlar. Seyyal Taner, 1987 Eurovision Şarkı Yarışması Türkiye elemelerine Şarkım Sevgi Üstüne isimli parçayla Lokomotif Müzik grubuyla katılır. Ama yarışmada sonuncu olur. Fakat yıllar sonra Eurovision'un 50. yıl galasında Unutulmaz Danslar bölümünde Şarkım Sevgim Üstüne'den kısa bir kesit izleyicilere sunulur. 1989 yılında Nana isimli albümle tekrar müzik piyasasına döner. Kendi prodüktörlüğünde hazırlanan bu albüm Yankı Müzik'ten yayınlanır. Bu albümle Seyyal Taner, ülke standartlarının üzerinde müzikal bir altyapıyla, zamanın ötesinde düzenlemelerden oluşmuş şarkılarıyla dinleyicilerden tam not alır. 1990 yılında profesyonel sahne çalışmalarına bir son vererek günlerinin çoğunu Bodrum'da geçirmeye başlar. 1991 yılında Alladı Pulladı albümüyle tekrar gündeme gelir. Şiirimin Dili şarkısıyla konuşulmasının yanında albümdeki beste çalışmalarıyla başka bir sanatçı yönünü de ortaya koymuş olur. Albümün satışı 1 milyonu geçtiği için altın kaset ödülü alır. 1993 yılında Geliyorum isimli bir albüm daha yayınlayan Seyyal Taner, eski performansından hiçbir şey kaybetmediğini de hayranlarına göstermiş olur. Geliyorum şarkısını Galatasaray için uyarlayarak tekrar söyler ve şarkının bu versiyonu da tribünlere marş olur. Alladı Pulladı albümünün büyük ilgi görmesi üzerine sanatçının eski şarkıları tekrar basılmaya başlar. 2002 yılında Seyyalname isimli albümüyle müziğe kaldığı yerden devam eder. 2007'de rock grubu Zakkum'un ilk albümleri Zehir-i Zakkum'da Erkek Adamsın isimli şarkıda düet yapar. Seyyal Taner'e bugüne kadar vokalistlik yapan isimler arasında Sertab Erener, İzel, Özlem Tekin, Işın Karaca, Harun Kolçak gibi pek çok ünlü isim vardır. 76 yılında ara verdiği sinema ve dizilere 2002 yılında Erkan Can, Şevket Çoruh gibi oyuncuların yer aldığı Azat dizisiyle döner. Ardından İstanbul Şahidimdir ve Maçolar yapımları gelir. Son olaraksa Handan Öztürk'ün yönetmenliğini yaptığı Bana Git De filminde yer alır. Hala televizyon dünyasının önemli isimlerinden biri olan Seyyal Taner, röportajlar yapmaya, şov programlarına katılmaya, konserler vermeye devam ediyor. Ne enerjisinden ne de güzelliğinden hiçbir şey kaybetmemiş bir şekilde sanat dünyasına bu yaşında dahi emek veriyor. Yer aldığı, kimine göre basit, kimine göre değerli avantür filmleriyle, leopar desenli kıyafetleri, ilgi çekici giyim tarzıyla, dillere pelesenk olmuş muhteşem şarkılarıyla, her daim zirvede yer almayı becerebilen kabiliyetli yapısıyla bir Seyyal Taner geçiyor bu hayattan.